Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sezonun ilk günü ve ben artık bir Epic 2'yim.
All troops deployed.
Evet, Epic'e attı. Yani hiç acıması yok oyunun. Herkesi Epic'e kadar atıyor. Öyle. Epic'teyim şu an yani. Şu an birazcık modum düştü. Neden? Volkan'la 1,5 saattir video çekiyoruz. Ve videom olmamış. Sesi kaydetmemiş. Yani önceden kulaklığı taktığım zaman ses kaydını açtığımda buradaki sesi alabiliyordum. Onun haricinde başka bir yolu yok iPhone'larda bunu yapmanın. Çok dayak yemişler ya. iPhone'larda bunu yapmanın başka bir yolu yok. Ya son gelen iOS 15 ile beraber ya da oyunun son güncellemesinde bir şey olmuş. Açamıyorum. Kaydı...
Initiate retreat.
Bir dakika arkadaşlar. Buralar biraz karışık. Gelir mi acaba buraya da?
First blood.
Beatrix'i niye görmedim?
Enemy double kill. An ally has been slain.
Abi ben biliyorum. Bugün ben vallahi video çekemem artık. Geçmiş olsun. O kadar eğlendik ki, o kadar çok güldük, o kadar çok şımardık, o kadar çok kaynattık. Şu başımıza gelene bak ya. Yani olacak iş değil gerçekten. Niye bütün şanssızlıklar beni buluyor? Ben mutlu mesut oyun oynayacaktım. Başka bir şey istemedim ki sizden ya. Başka bir şey istemedim yani. Bana neden bunu yaşattınız? Şimdi maça da kötü başladık. O değil, pikleri de güzel. Beatrix fena erken oyunu oynuyorlar. Rafael'i de almışlar yanlarına.
Enemy missing.
Hadi bakalım. Ama kazanmamız lazım. Uzun vadede change'imiz var. İş yapar. Bir oynayalım bakalım. O değil, bu sorunu çözemezsem bir daha Volkan'la sesi video da gelmez. Bilgisayardan da açamıyorum. Hiçbir şekilde o sesi veremeyeceğim demektir bu.
Top lane, careful.
Arama olarak algıladığı için ahize sesine veriyor otomatik olarak.
We're behind in gold.
Pençe basmak istemiyorum ama sen iyice şımarıyorsun.
Ally has been. An enemy has been slain.
Ya az önce de fiske atmıştın sen. Ya harbiden az önce de fiske atmıştın sen.
Initiate enemy missing. Battle spell is ready.
Gir o zaman buna. Gir de bu adam bir fiske atarsa bizi yamultur.
Ult is not ready.
Çok agresifler ya.
Enemy has been slain.
İnanılmaz agresifler. Ama pikleri bunu istiyor zaten yani.
We're behind in gold.
Altın farkı yok. Güzel. Altında geri düşmeyelim. Çok bir sorun yaşamayız.
Ult is not ready.
Bir şekilde keseriz bunları. Güçlü olmalarıyla beraber cılızlar. Hallederim ben bunları da. Birazcık daha sağlam kalmam lazım ve modumu yükseltmem lazım.
Enemy missing.
Hayır Apple. Hayır, modumu düşüremezsin ama büyük ihtimalle telefondan değil oyunla alakalı bir şey. Çünkü bu sorunlar genelde oyunlardan kaynaklanıyor. Sesi veremiyor olmam demek büyük bir facia.
We're ahead in gold.
Ve bunu yapmak için tek bir şart vardı. O da bu şekilde kablolu kulaklıkla video çekmek. Onu da yok etmişler artık.
Attack the turtle.
Ne yapacak bilmiyorum. Abi neyse, haklarına girmeyeceğim ya. <clears throat>
Initiate retreat. The enemy has slain the turtle.
Çok geç attınız. Ben de görmedim dırdır yaparken.
You have been slain.
Yok, ben vallahi bugün çekemeyeceğim o videoyu. Ben biliyorum oğlum. Ben kendi kaderimi tanıyorum ya. Ben biliyorum. Ben hayatımın gidişatını biliyorum.
Enemy has been slain.
Her şey alt üst gidecek bugünden. Yani şu andan itibaren bugün mahvoldu yani. Biliyorum ya. Biliyorum, videomu çekemeyeceğim.
Top lane, careful.
Sinir hastası olacağım. Ağlayıp zırlayıp gidip en son kafamı yatağa gömüp uyuyacağım. Biliyorum kendimi ya.
Initiate retreat.
Ne işim var benim orada ya? Of, Apple ya. Apple ya. Q'ya bile basamadım ya.
Battle spell in cooldown. An ally has been slain. Ult is not ready.
Kazanmamız lazım. Kazanmamız lazım. Beatrix'e F yok dedi değil mi?
Enemy has been slain.
Sen ne yapıyorsun ya? Şuradan gidelim.
Our turret has been destroyed.
Launch attack! Request backup. You have slain an enemy.
Hayır, kule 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 kule. Oo, mid gitti.
Ally has been slain.
Yapacak bir şey yok. Lapu lapu kestim, birini kesmemiş.
Ult is not ready. Our turret has been destroyed.
Çabuk. Bu maçı kazanmam lazım, anladın mı? Bu maçı çekemezsem harbi diyorum bütün günüm gidecek.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Attack the Lord.
Gir abi oradan.
Launch attack!
Girelim mi? Gel.
An ally has slain the Initiate retreat.
Çık geri. Çık geri. Şimdi şu buff'ları temizleyip şu yukarıdaki elemanı bir tur daha kesmek lazım ama o büyük ihtimalle kuleyi alacak. Çünkü o kuleyi bizim çocuklar satmışlar.
Ult is ready.
Kim vardı onun karşısında? Donox vardı. Bırakmış o kuleyi. Gitsem yetişemem.
Enemy has been slain.
Hiç uğraşmaya gerek yok. Gider tek yemeye falan da hiç niyetim yok.
Our turret has been destroyed.
O değil, ayakkabıyı zırh yaptık Beatrix için ama Kaca'dan da tek yiyeceğiz galiba bunun sonucunda.
Your team destroyed a turret. Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Battle spell is ready.
Nereye kaçıyorsun reisim?
Enemy has been slain.
Utanmasan keseceksin reisim. Feniciğim nerede? Feniciğim aşağıda. Feniciğim erken oyun. Ben o Beatrix'i aşağıda nasıl görmedim? Hiç bakmadım mı haritaya? Yoksa görüş vermeden mi geldi anlamadım ama. Bir şeyler döndü yani orada. Altında geride değilizdir büyük ihtimalle. Değiliz. Ama işte o çara atar yanlış yapıldığı anda affetmiyor.
Ally has been slain. Okay. Enemy rampage.
Öldüm.
Enemy double.
Lapu Lapu'ya güvendim. Ulti niye basmadı? U niye atmadın? Sana güvendim ya. Nox'a demiyorum. Lapu Lapu geldi diye ben oraya girdim. Beatrix'e tek başıma girecek kadar turşu değilim şu an. Yanında Rafael'i var. Yapışmış yam yam gibi. Satacak da hiç kaçışları yok da.
Rahat oynuyorlar yani. Sevmem böyle oyunları. Alo. Alırız ya. Almak önemli değil.
Our turret is under attack.
Girme oraya la öyle.
Initiate retreat.
Geliyorlar. Alttan da geliyorlar. Teşkilat mısınız lan siz?
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Kestiler.
Our turret has been destroyed.
<clears throat> Kestiler. İyi oynuyorlar. Kötü değiller. Zorlanıyoruz.
Enemy missing. The enemy has slain Lord.
Tutarız. Oyunu da kazanırız. Pikleri çok güçlü. Düşecekler ama hiçbir şekilde kaçarları yok. Var mı orada kimse? Yok. Pençeyi atmayayım. Lord'a atarım. Tabii buna izin vermeyeceklerdir.
Wait for me.
Battle spell in cooldown.
İtme kanka. İtme, Lord buraya hemen gelsin. İtme.
Wait for me.
Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Öldü biri yine.
Our turret has been destroyed.
Denerler mi buraya tekrar?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
Güzel. Evet, defans oyununa ve 20 dakikalık oyuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Erken oyunda yaptığımız iki turşuluk yüzünden, gerçi sadece onun sebebi değil de güçlüler yani, ezmeleri normaldi.
Ally has been slain.
Ama biz de birazcık turşuluk yapmadık değil.
Our inhibitor turret is under attack.
Buradan minyon gelecek.
Enemy rampage. Our Inhibitor turret is under attack.
Kaçtı ya.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Change nasıl öldü acaba? Püf, tek atıyorlar. Ne kadar gerideyiz?
Our inhibitor turret is under attack.
Lapu'nun tanklaşması lazım. Oraya girdiğimde o hasarı birazcık da olsa alabiliyor olması gerekiyor. Uç oğlum uç. <clears throat> Şimdi sezonun ilk maçı değil. O kadar güzeldi ki videolar ya. Gerçekten. Yine aklıma geldi bak. İlk maçımızdı. İlk maçlarımızdı. MVP için yarıştık. 2 MVP de ben aldım. Volkan ağladı. Sakin olun. Satacaklar. Satmama şansları yok. Yapacakları baskıyı kendi direkt hasarlarıyla yapmak zorundalar. Onu yaptıkları anda da satacaklar. Çünkü bizim de hasarımızı Lunox karşılayacak ilerleyen safhada birazcık. Çık oğlum çık. Girme kanka işte onu yapma. O zehri yeme. O zehri yeme. Gerek yok.
Attack the Lord.
Lord gitti. Zaten gidecekti de. Sen onlara girmen için en az 4 tane tank itemi çıkman lazım. Tabii canım kesin alıyorsundur onu. O atmıyordur. Denemek zorundayım. Tutabilir miyiz acaba? Çok agresifler. Peki alabilirler. Çok güzel dodge'ladım bu arada orayı da. Bozdular galiba.
Killing spree. Enemy godlike.
Ne anladık?
Good game. Enemy unstoppable. Shut down. Shut down. Double kill. Triple kill.
Çok güzel.
Attack the Lord.
Bekle.
Launch attack.
Launch attack!
Gel. Gel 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 gel.
Attack! Your team destroyed a turret.
Çok güzel.
Good game. Mega kill.
Al buff'ını.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Yatıyorduk aşağı az daha ya. Satma, satma. Bekle, bekle, bekle. Benim bota gitmem lazım. 10 minyon itilmesi gerekiyor.
Battle spell in cooldown.
Red'i alayım. İtmeseydin tapı ya. Çabuk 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 uz. Çabuk uz, çabuk uz, çabuk uz.
Battle spell in ult is ready. Request backup. Launch attack.
Geliyorum.
Battle spell in cooldown. Ult is ready.
Kanka zor Lord'da bitmesi ya.
You destroyed a turret. Battle spell in cooldown.
Beni kesemezsin ki.
An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Your team destroyed a turret.
Aç burayı da. Aç burayı da. Gel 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 gel.
You destroyed a turret.
Güzel. Fiske yemeyelim abi. Ah, kollarım uyuştu.
Ult is not ready.
Oo, karıncalandı elim. Elim karıncalandı. Ölme. Ölme dur. Ölme annem. Dur. Dur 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 dur. Telefon kasmaya başlayacak. Oyun çok.
Initiate retreat.
Ah, zevk aldım oyundan.
Initiate retreat.
Yamuk yapmasın bize. Bir sonraki Lord'a oyun bir şekilde kaldı gibi. Ormanları temizleyelim. Alacak bir şeyleri olmasın. Şimdi Lord'u ne kadar hızlı kesersek o kadar iyi. Lord zamanında şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Bir kişinin bottan itip en az iki kişinin dikkatini oraya dağıtması, bizim de Change, Lunox ve benim patır patır Lord'u kesmemiz lazım.
Ult is not ready.
Çok hızlı alırız. İnanılmaz hızlı alırız. Ama derdimi nasıl anlatayım şimdi bunlara? Dur neyse, son 15 saniye kala falan Lapu'yu bota yollarım. Change Lunox'a gireriz buraya. Ama hata yapmayalım ya. Şimdi oyun biraz donsun. Kaja nerede bilmiyorum. Kaja tuttu gibi beni tekler. Kaja'ya hiçbir tane savunmam yok.
Bekle. Burada durması daha iyi o şeyin. Bekle.
Wait for me.
Bekle. 10 saniye son. 10 saniye kala.
Wait for me.
Bekle. İtmeyin. Görüşümüz yok.
Attack the Lord.
Evet alacağız. Sakin ol. Sakin ol.
Initiate retreat.
Alacağız. Şunu sat.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Ne yapayım item?
Battle spell in cooldown. Okay.
Neredeler? Saldır oraya bir tur. Heh, tam istediğim gibi sahne gerçekleşiyor.
Launch attack.
Attack the Lord.
Launch attack.
Gel. Gel gel. Çök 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 çök. Çök.
Launch attack.
Çök. Çok Esma. Çok çok çok. Çık şimdi bu kadar.
Lord.
Beklemeyelim mi Lord'u?
Ult is not ready.
Şu umutsuzluğu sat. Ver yerine yeniden doğmayı.
Initiate retreat.
Süper. Bitti abi bu kadar ya.
Launch attack.
Tamam. Oradan zaten minyonlar itecek orayı. Ben şu botu hemen kaçırmayayım. Eş zamanlı.
Initiate
Bence beklemeye gerek bile yok. Bitiririz oyunu. Darlayalım yani. Lord zaten gelecek.
Good game. Launch attack.
Güzel maçtı arkadaşlar. Videoyu izliyorsanız elinize sağlık. Pikleri gerçekten güzel kullandılar. İşte böyle aslanım.
Good game.
Bu kadar.
Good game.
Gergin maçtı. Benim cidden moralim o videoların gitmesine çok fazla bozuldu. O yüzden biraz düştüm. Dikkatim dağıldı. Aklım hala orada, onları nasıl kurtarırım ama kurtaramayacağım falan filan. Neyse ki önemli olan kazanmaktı ve kazandık. Skor tablosu ve hasar tablosu bu şekilde. İyilerdi. Yani piklerini iyi kullandılar. Ama oradaki fight'ta biraz inatçı oynadım ve orada bir anda döndü oyun orada almamızla beraber. Temiz maçtı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Sezonun ilk günü genelde benim için böyle biraz lanetli geçiyor. Diğer attığım maçları da göstereyim isterseniz. Bir el Roger oynadım. Videoydu. Bir el bunu oynadım. Bu video değildi. Bu da videoydu. Bir de işte bu şimdiki izlediğiniz video olarak kaldı. Bu şekilde. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Videodan çıkmadan önce videoyu beğeni atarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.